Merhaba, Doktor Hamid Aydın, Estet İstanbul Tıp Merkezi'nden sesleniyorum. Birazdan e, son zamanlarda seboreik dermatit, saç kıran ve öbür bazı otoimmün hadiseler için vermiş olduğum perhizlere çokça gelen bazı sorular sebebiyle e, bir video çekmiş olduğum bir videoyu izleyeceksiniz. Ancak beslenme konusunda gördüğüm kadarıyla bu konudan muzdarip olan çok fazla insan var. Eğer sizin de beslenme konusunda özellikle saç dökülmesi problemi yaşıyorsanız, seboreik dermatitiniz varsa veya saç kıranınız veya başka bir otoimmün hadiseniz varsa veya P R P mezoterapi yaptırıyorsanız veya saç ekimi düşünüyorsanız saçınızla ilgili sağlıklı bir beslenme protokolü edinebilmeniz için bu seriyi takip etmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Ancak bu konuda çok fazla hasta var ve bu hastaların çok az bir kısmı YouTube'un algoritması sebebiyle bizim videolarımızı izleyebiliyorlar. Siz izleyen şanslı bir kitle içerisindesiniz. Eğer bu videoyu izleme şansı bulamayan kişilere bu videonun ulaşmasını istiyorsanız, onlara bu konuda bir yarar sağlamak istiyorsanız bu videoyu beğenmenizi, sosyal medya platformlarında paylaşmanızı ve abone olmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Biliyorsunuz son zamanlarda beslenme ile ilgili bir takım videolar çekiyoruz. Bunlar çok spesifik beslenme videoları işte. Saç kıranla ilgili, seboreik dermatitle ilgili, bazen psoriazis sedef hastalığı ile ilgili talepler falan oluyor. O hastalara nasıl beslenmeleri gerektiği ile ilgili bir takım ipuçları veriyorum. Bunlar genel anlamıyla otoimmün hadiselerin hemen hepsinde ilgili branşların ilgili olan hekimleri tarafından hastalara yapılan tavsiyeler. Ancak gördüğüm kadarıyla vermiş olduğum programlar biraz havada kalıyor. Çünkü programı uygulayacak, bu perhizi uygulayacak olan insanlar temel beslenme disiplinleri hakkında bilgi sahibi değiller. Yani ben hastaya neyi yememesi gerektiğini, neyi yemesi gerektiğini söylüyorum ama hasta kaç öğün tüketmesi gerektiğini bilmiyor. Hasta kaç kez yemeği e, çiğnemesi gerektiğini bilmiyor. Ağzında yemeği ne kadar tutması gerektiğini bilmiyor. Hangi yemeği hangi yemekle tüketmesi gerektiğini bilmiyor. Hangi saatten sonra yemek yememeli, sabahleyin ne kadar zaman sonra ilk kahvaltısını yapmalı, egzersiz ile beslenme arasındaki ilişkiyi nasıl oturtmalı? Hasta bunlardan haberdar değil. Şimdi bunlar temel anlamıyla en azından benim hekim olarak kendi beslenme disiplinim, kendi beslenme felsefem diyeyim, oluşturduğum bu felsefenin üzerine inşa ettiğim şeyler. Yani temelde böyle bir felsefe var. Arkadaşlar, beslenmenin temel felsefesi şudur. Şu kadar sıklıkta yiyeceksiniz, şu kadar miktarda yiyeceksiniz, şu yemeği şununla tüketeceksiniz, şu saatten sonra yemek yemeyeceksiniz, işte Bunun gibi bir, bir sürü e, yemekler arasına şu kadar mesafeyi koyacaksınız. Yemeği ağzınıza aldığınız zaman şu kadar dişleyeceksiniz gibi. Meyve suyunu şu şekilde tüketeceksiniz veya tüketmeyeceksiniz. Suyla ilişkinizi şu şekilde düzenlemeniz gerekiyor gibi en alta döşediğim temel bir felsefe, temel bir mantık e, var ve bunun üzerine ancak seboreik dermatitin perhizini inşa edebiliriz. Bu konuda çok fazla soru gelince aha, burada bir eksiğimiz var dedim. Daha doğrusu benim e, yıllar önce, on yıl kadar önce Yeditepe Üniversitesi'nde akupunktur eğitimleri alırken altı aylık süre içerisinde şunu fark ettim. Biz orada aynı zamanda beslenme eğitimleri de aldık. Hekim olarak e, tıp fakültelerinde bize beslenme ile ilgili bir şey öğretilmediğini fark ettim o dönemde. Çünkü beslenmenin bu kadar mühim olacağını açıkçası o zamana kadar bilmiyordum. kırk yaşında bir hekimdim ama bunlardan haber, haberdar değildim. Beslenmenin öneminin farkına varınca hastalarıma o zamanlar akupunkturla beraber hangi gıdaları, hangi aralıklarla, hangi sıklıkla yemeleri gerektiği konusunda da tavsiyelerde bulunmaya başladım. Bu benim kendi hayatımda da neleri düzeltmem ve düzenlemem gerektiği konusunda da bir takım işaretler barındırıyordu. Ta o zamanlardan almış olduğum eğitim ve hastaların, hatta hekimlerin bu konudaki yetersizlikleri, eksiklikleri sebebiyle beslenmenin çok önemli olduğunun farkındayım. Bugün de eğer seboreik dermatitte, saç kıranla, psoriaziste veya diğer otoimmün hadiselerle saç dökülmesiyle ilgili, en basit şekliyle ilgili bir beslenme diyet disiplininden, bir diyet programından, bir perhizden bahsedeceksek bunun altını çok iyi döşememiz icap ediyor. İşte o en altta beslenmenin disiplini, beslenmenin felsefesi var. Şimdi bu felsefe temel anlamıyla şunları kapsıyor. Arkadaşlar, aslında benim yapmak istediğim şey özü itibariyle bir hak arama mücadelesi olarak kabul edilebilir. Sağlıklı suya, sağlıklı gıdaya erişebilmek için e, vermiş olduğum veya hastalarım için vermiş olduğum bir hak arama mücadelesi olarak kabul edilebilir. Evet, bunu sahada yapmıyorum. Masa başında, kendi ofisimde, kendi merkezimde bunu yapıyorum. Hastalarımla temas şansını çünkü burada bulabiliyorum. Ama inanın bunun suya, temiz suya erişimi olmayan bir yerde kuyu açmaya çalışmaktan hiçbir farkı yok. Yani bir tarafta temiz suya ulaşım için suyun olmadığı bir yer hayal edin ve orada mücadele eden insanlar olduğunu varsayın. Biz de burada masa başında veya bulunduğumuz ortamda temiz ve sağlıklı suya, temiz ve sağlıklı gıdaya erişebilmek için bir mücadele veriyoruz. Yani yaptığımız şeyin temel özeti şudur. Biz bir açlık mücadelesi veriyoruz.
Tok olduğunu zanneden, yeterince beslendiğini zanneden insanların aslında aç olduklarını, ihtiyaçları olan gıdayı ve besini almaları gerektiğini onlara hatırlatıyoruz. Temel anlamıyla benim burada beslenme ile ilgili verdiğim öğütlerin, tavsiyelerin temelinde açlıkla mücadele yatıyor. Ee, ve sağlıklı gıdaya ulaşabilmek için, sağlıklı suya ulaşabilmek için yaptığımız bir hak mücadelesi yatıyor. Açlık nedir? Açlık nedir? Yani açlık dendiğinde herkesin kafasında hakikaten gıda tüketmediğinden ötürü midesi boş olan, üç gündür, dört gündür yemek yemeyen insanlar geliyor. Açlık tek başına bu mudur? Günümüz koşullarında açlığın evet böyle bir tanımı var. Yani biz bugün Afrika'da açlıktan ölen kimse olmadığını mı düşünüyoruz? Öyle zannediyor olabiliriz ama açlığın e, fakir olan ülkelerde, gelişmemiş olan ülkelerdeki karşılığı elli yıl öncesiyle hemen hemen aynı. Hemen hemen aynı. Bakın, bütün bu mücadele, bütün bu gıda endüstrisinin pompalamış olduğu reklamlara rağmen gerçekten aç olan insanlar bulundukları coğrafyada halen açlar. Dünyada açlık sorununun bittiğini asla ve asla düşünmüyorum. Öyle de değil. Dünyada halen bir buçuk milyar e, insan sağlıklı, temiz suya ve temiz gıdaya ulaşma problemi yaşıyor. Yani gıda konusunda bir açlık çekiyor, temiz suya hiç erişemiyor. Hayatı boyunca duş alamamış, saçını yıkayamamış bir sürü insanların videolarını açın YouTube'dan izleyin. İlk kez bir e, borunun altına yatıp saçını o borunun altında yıkayan insanlar var. O yüzden e, endüstrinin bize pompaladığı şekliyle açlığın, susuzluğun ortadan kalktığını asla düşünmüyorum. Öyle bir şey de yok. Evet, bunu bir yere yazalım. Bu anlamda bir açlık tanımı var ve o gelişmemiş olan ülkeler için, fakir olan ülkeler için halen aynı şekilde, aynı şiddette, aynı derecede devam ediyor o açlık ve susuzluk. Bir de öbür tarafta gelişmekte olan ülkeler veya modern ülkeler için geçerli olan bir açlık tanımı var ki ekranlardan bunu hiç duyamıyorsunuz. Eğer kastettiğimiz Afrika'daki aç olan insanın açlık tanımı ise evet orası için geçerli ama bizim gibi ülkelerdeki aç insanın da tanımı var. Aç olan bir sürü insan var. Şu şekilde özetlenebilir. Vücudunda Yeteri miktarda D vitamini bulundurmayan insan açtır. Yeterince A vitamini bulundurmayan insan açtır. Yeterince sağlıklı proteine erişemeyen insan açtır. Bu karbonhidrat da olabilir. Bu sağlıklı yağ da olabilir. Yeterince omega üç almayan insan açtır. Ne kadar çok sofrası zengin olursa olsun, ne kadar yüksek gelirlere sahip olursa olsun, ne kadar çok bilgiye sahip olursa olsun, vücudunun ihtiyaç duymuş olduğu gıdayı veya ihtiyaç duymuş olduğu sıvıyı, suyu alamayan bütün insanlar açtır. İsterse gelişmiş olan ülkelerde yaşasın, isterse gelişmekte olan ülkelerde yaşasın. O sebebiyle burada vermeye çalıştığımız mesajın bir açlık mücadelesi, bir beslenme disiplini, bir hak arama mücadelesi, yani sağlıklı suya ve gıdaya ulaşmak için bir hak arama mücadelesi olduğunu unutmamamız icap ediyor. Bu mücadeleyi toplumsal e, bütün katmanlara yaymak kişinin kendi tercihi, onu bilemiyorum ama iyi gıdaya ulaşmak için kendisi için verdiği mücadeleyi ailesinin fertleri için de vermesi gerektiğini düşünüyorum. En azından ebeveynlerin, bir anne babanın görevi kendisi için eğer sağlıklı gıda ile ilgili bir sorun yaşıyorsa o mücadeleyi onun için veriyor iken çocuğu için de bu mücadeleyi vermesi icap ediyor. Yani bunun bir hak arama mücadelesi, bir dediğim gibi bir açlıkla mücadele olduğunu unutmamamız icap ediyor. Bu girizgahı özellikle benim bazı hastalıklarda, otoimmün hadiselerde, saçı ilgilendiren çoğunlukla otoimmün hadiselerde vermiş olduğum perhizler, özel diyet programlarının altını doldurmak için bu açıklamayı yapıyorum. Ve beslenme düşündüğünüzden çok daha karmaşık bir e, bir e, felsefe. Beslenmenin felsefesini anlayabilmek için o karmaşıklığı evet öncelikle öğrenmek, sonra o karmaşıklıktan bir e, düzen çıkarmak icap ediyor. Bir basitlik çıkarmak icap ediyor. O yüzden serinin bundan sonraki videolar, videolarında çok fazla konu anlatacağım ve bu anlattığım konuların tümü siz de farkına varmadan eğer takipçi olursanız inanılmaz derecede bir e, bilgi bombardımanı oluşturduğunu göreceksiniz ve hakikaten beslenme konusunda hiçbir şey bilmediğinizi veya çok az şey bildiğinizi veya benden de en azından daha fazla şey bildiğinizi belki fark edeceksiniz.
Bilginiz arttıkça kafanızdaki bilgiler daha karmaşıklaşacak. Sizin göreviniz bütün bu seriyi takip ettikten sonra bunlardan bir sonuca varmak ve bunu kendi için içinde dediğim gibi bir felsefeye, bir mantığa oturtmak, sizin kendi yaşam e, döngünüz içerisinde kendi beslenme disiplininizi kendinizin oluşturması icap ediyor. O yönüyle evet, anlattığım şeyler biraz karmaşık olabilir ama öz itibariyle geriye dönüp baktığınızda seri bittiğinde veya belli bir noktaya geldiğinde yavaş yavaş sizin beslenmenizde çok ciddi değişiklikler olduğunu fark edeceksiniz. Yaptığınız hataların farkına varacaksınız ve bunları düzelttikçe de hayatınızda nelerin değiştiğini fark edeceksiniz. Karmaşık gibi görünen ve çok fazla dağınık gibi görünen bilgilerin tümü basitleşerek belki on dakikada ifade edilebilecek olan cümlelere dönüşmüş olacak. Ama o on dakikalık o cümleleri siz kendiniz bütün bu karmaşa içerisinde kendiniz çıkarıp kendiniz özete dökmüş olacaksınız. Video dediğim gibi bir giriş olması açısından çekildi. Ümit ediyorum mantığımı veya bu konuda işte bundan sonra çekeceğim videolar konusundaki heyecanımı size aktarabilmişimdir. İşin mantığını kavradığınızı varsayıyorum. Bundan sonraki videoda dediğim gibi e, beslenmenin bir yandan felsefesini anlatırken bir yandan da e, hata olarak gördüğüm, toplumda çok fazla karşılaştığım bazı yanlışları düzelterek sizin beslenmenizi nasıl düzene sokacağınızı size öğretmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.